Şu an e, araba alıyor olabiliriz. Onun için bir video çekmek istedim. Ya emin değiliz ama galiba alıyor gibiyiz. Ya bugün e, evde otururken bir ilan bakıyorduk. Hani artık karavan alalım yapalım bir an önce falan diyorduk. Selçuk bir ilan gördü. Aradık. Bakmaya gittik. Şimdi de ekspertize geldik. Şurada gördüğünüz araç şu an inceleniyor. Emin değiliz alıp almadığımız konusunda ama alıyor olabiliriz diye işimi garantiye alıp vlog çekmeye <laughs> başladım. Hani alıyoruz galiba demiştim.
Pardon, selfie mi?
Aldık. Ne selfie mi?
Bu yaptığınız.
Bu şu an video çekiyorum.
Selfie nasıl oluyor?
İşte şöyle tutuyorsunuz, sonra da basıyorsunuz, o da selfie oluyor.
Benim akıllı telefon vardı, hiç anlam anlamıyorum.
Var yanınızda mı telefon?
Selfie yok, yanımda değil.
<laughs> Ben video çekerken birisi pardon o selfie mi oluyor dedi. Araba aldık. İnşallah dolandırılmamışızdır. <laughs> O kadar tedirgin edici bir şey ki ikinci el araba almak. Yani her şeyin kuralına uygun olduğunu böyle görüyorsun, biliyorsun. Ama emin olmak istiyorsun ve emin olduktan sonra da emin olduğundan emin olmak istiyorsun. Saçmaladım biliyorum ama heyecanlıyım çünkü neden? Çünkü biz araba aldık. <laughs> Ve bu arabayı karavan yapacağız. Planımız bu. Merhaba, ben Melike.
Ben Selçuk.
Bir süredir e, karavana çevirebileceğimiz bir araç almak istiyorduk. Bunun için ilk olarak arabamızı sattık. E, ardından da işte karavana dönüştürülebilecek araçlara bakmaya başladık. E, tabii fikirlerimiz geldi gitti, araba baktık bulamadık falan derken bu süreç biraz uzadı. Ama en sonunda karavanımızı aldık. Oralara dikkat et bak.
Nerelere?
Her yere dikkat et. Arabayı yeni aldık şimdi.
Aslında olaylar çok hızlı gelişti. İnternetten oturup ilanlara bakarken bir anda bir ilan gözüme çarptı. Normalde ertelerim aramayı ama birdenbire telefonumu elime aldım ve aradım. Soracaklarımı sordum. Sonra Melike'ye haber verdim. Kalk gidiyoruz dedim.
<laughs> Ve gerçekten gittik yani bu çok yaşanan bir şey değil çünkü normalde ilanlara bakarız. Sonra hm, güzelmiş hadi favori atalım falan deriz.
<clears throat> Araya bir de şey de girer. Hani acaba motokaravan mı yapsak, çekmeye mi geçsek, yoksa işte başka bir şey mi yapsak bir.
Ha evet. Her araç baktığımızda bunu mutlaka konuşuyoruz. Bu arabayı alalım dedik mesela. Hemen ardından ya biraz daha yükseğini mi alsak? Acaba hiç bu arabayı motokaravan gibi bir şey almasak da çekme karavan mı alsak diye sürekli başa sarıyoruz aslında. Ama bu sefer öyle olmadı.
Evet, yani işleri bir kez daha böyle ertelemenin bir anlamı yoktu ve sonucu da güzel oldu.
<laughs> Evet.
En azından şimdilik.
Selçuk, nasıl hissediyorsun kendini?
Pardon. Şu anda çok iyi hissediyorum kendimi ya.
Çok iyi.
Çok iyi hissediyorum. Bence çok eğlenceli. Hazır mıyız?
Hayır, daha hazır değiliz. Bir dakika.
Arkamızı göremiyorum. Çok büyük arkası.
Park sensörü yok mu bunun?
Yok şu an.
Bence dur o zaman. <laughs> Daha fazla geri geri gidip hep öne doğru gitmeye çalış. <laughs> Önümüzü neyse görüyoruz. Evet, araba aldık. Karavan yap. Aslında dört gün falan önce herhalde, yanlış hatırlamıyorsam ben bayağı depresiftim. E, bu pazartesi günü karavan yazısı yazacaktım. Ve yazıya böyle inanılmaz depresif bir giriş yaptım. Sana okutmadım daha. E, yani hani onu oku, okudun, okuduğumda tekrar şey gibi hissettim. Sanki böyle artık karavan, lanet olsun karavana, işte yaşasın binek araç <laughs> falan demişim de vazgeçmişim gibi hissettim. Ee, çok depresifleşmiştim. Ama bir kez daha gördük ki her şey olması gereken zamanda olması gerektiği şekilde zaten oluyormuş. Hiç böyle niye olmuyor işte, niye yapamıyoruz falan diye kendini üzmenin <laughs> anlamı yokmuş. Bu da kendime not olsun.
Bizim aldığımız araç e, Volkswagen Transporter. Burada gördüğünüz gibi arkada üç kişilik bir koltuğu var. Önde iki kişilik yolcu koltuğu var. Bir de şoför koltuğu var. Yani aslında beş artı bir olarak geçiyor bu araç. Aynı zamanda yük de taşınabiliyor arka kısmında. Biz ilk başlarda daha büyük bir araç bakıyorduk. Ducato tarzı daha büyük panel van, hatta belki işte on, on yedi metreküpünün yüksek tavanlısı, ne kadar büyük olursa o kadar iyi olur diye bakıyorduk ama
Çünkü biz bir yaşam alanı kurmak istiyorduk içinde. Yani sadece seyahat ederken kullanacağımız değil, aynı zamanda içinde yaşayacağımız bir yer arayışındaydık. E, haliyle e, içinde tuvaleti, banyosu falan da olsun diyorduk. Ya onun için de hani içinden çıkmadan birçok ihtiyacımızı giderebilelim diye en büyüğünden <laughs> olsun demiştik.
ondan sonra araştırma yaptıkça e, hani avantajlarını, dezavantajlarını kendimiz için listeleyip bir tartıya koyduğumuzda e, aslında ihtiyacımız olan aracın daha ufak bir araç olduğunu, daha e, hızlı hareket edebileceğimiz ve maliyeti, yani iç çevrim, yani dönüştürme e, maliyetinin e, minimumda kalabileceği bir yöntem aslında tercih ediyorduk.
Bir de birçok açıdan aslında bu biraz daha iyi olacak bizim için. Yani en basitinden mesela bir park sorunu e, yaşanması konusunda bu araçlar o büyük panelvanlara göre biraz daha e, minimal kalıyorlar.
Evet, bir de şehir içinde dolaşma konusunda e, boyutu yine aslında binek araçlara göre büyük ama e, daha büyük, az önce bahsettiğim panel vanlara göre bayağı ufak olduğu için, bayağı ufak, bayağı ufak olduğu için o kadar da ufak değil aslında, yani ufak.
İşte ufak tanımın ne mesela? <laughs> Ufak. Ufak deyince ne canlanmalı gözümüzde?
Ee,
<laughs>
bunları biz aşağıya yazarız boyutlarını.
Netice olarak biz böyle bir araç aldık. Bundan sonraki aşamada da bu aracı karavana çevireceğiz. Ve dönüştürme sürecini hem burada YouTube hesabımızda hem Instagram'da hem de blogumuzda anlatacağız.
Bu süreçle ilgili de vaat ettiğimiz bir süre yok. Hani yirmi bir günde nasıl karavana dönüştürülür, işte üç saatte nasıl yatak yapılır gibi bir e, vaadimiz olmayacak. Çok fazla acelemiz yok bu dönüşüm için. Yavaş yavaş öğrene öğrene yapacağız. Çünkü e, Bize göre bu işi öğrenmenin en iyi yolu bu işi deneyimlemekten geçiyor. Çok fazla bilgi var etrafta bu işin nasıl yapılacağına dair. Biz de e, bunu kendimiz yaşayarak ihtiyaçlarımızı belirledikten sonra bunları nasıl elde edebileceğimiz noktasında araştırmalar yaparak e, öğreneceğiz. Bu öğrendiklerimizi de öğrendiğimiz gibi sizinle aktarmaya çalışacağız. Bence güzel bir cümle kurdum yani. <laughs> Çakıl gel.
Tabii biz e, tüm bunları yaparken Çakıl da bizimle birlikte <laughs> olacak. Çakıl ilk defa karavana dönüştürmek için aldığımız arabamıza bindi. Daha arabayla ilgili hiçbir şey yapmadığımız için sadece e, Çakıl'ın orada oturmasını kolaylaştıracak bir halı gibi bir şey serdik, kilim serdik. Çakıl ne haber? Bundan sonraki süreci takip etmek isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz.
Tamam mıyız?
Tamam. Görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.